Hoş geldin baba.
Hoş geldin baba.
Ah, canlarım benim. Evim, evim, güzel evim.
Geç Hüsnü'cüm geç. Yavaş canım yavaş yavaş. Ay.
Tamam kızım tamam tamam o kadar da değil, kendim otururum.
Hey!
Bir dakika anne.
Yavaş.
Babacığım uzan istersen.
Heh.
Vah.
Vallahi loca gibi oldu burası baba.
Bizim sünnet yatağına benzedi biraz yani.
<laughs> Televizyonun tam karşısı değil mi? Çek şunu, çek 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 çek. Oo, karpuz gibi yatarım ben burada Suat.
Dur dur.
Bir haftaya da hiçbir şeyim kalmaz ya.
Yastık yastık çocuğum yastık. Yat hayatım yat. Yat canım benim yat. Geldin ya artık evine, çok şükür Allah'ıma çok şükür.
Babacığım.
Prensesim. Prensesim, prensesim sen özledin mi babayı?
Hem de çok özledim.
Oh, oh. Canım kızım benim canım. Hay Heidelberg ne yapıyor ya? Heh, ver, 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 ver.
Agıcık gugucuk takılıyor işte baba, ne yapsın?
Ah, gel bakayım, gel bakayım, gel, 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 gel. Aslan oğlum benim, gel.
Vallahi gülüyor. Tanıdı seni baba.
Tanıyacak tabii lan. İki haftada unutulma bebek babasını be. Anneymiş benim oğlum, anneymiş benim oğlum, Heidelberg'im.
Hüsnü, erken çıkmadık değil mi hayatım? Yavuz bir şeyler dedi bana ama gider ayak. İyisin değil mi hayatım?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Deli miyim ben ya, işimiz bitmeden çıkacağım ha. Talil malil istiyor Yavuz, evham yapıyor çocuk. Bir ara gider yaptırırız.
Aman ihmal etme baba.
Etmem, etmem, etmem. Oo, saat kaç olmuş? Okulunuz yok mu bakayım sizin ha?
Hadi hadi hadi.
Niye hala buradasınız?
Çıkacağız şimdi bize baba. Tekin de bizim okulda başlıyor bugün.
Ha, bugün müydü o?
Bugün ya Hüsnü? Sağ olsun Ayla çok yardımcı oldu. Aldık naklini Atatürk Lisesi'ne, hem yalnız kalmasın, Hı. Abisi var, hem de asılsın derslere dedik.
İyi demişsiniz, iyi demişsiniz, çok iyi. Şş, bana bak. Eski okulda herkese kepaze ettin bizi, burada rahat dur. Aile teyzene de rezil olmayalım. Kadının yüzüne bakabilelim en azından, tamam mı?
Önce dersleri ama değil mi Hüsnü'cüğüm?
Tabii tabii. Artık ben uzun süre buradayım.
Heh.
Denetlerim. Terbiyesizlik etmesin, bize laf getirmesin yeter.
Ha.
Huzur versin artık sadece. Tamam? Huzur. Yapabilir misin oğlum? Becerebilecek misin bu kadarını?
Tam anlamadım ne istediğini baba ama denerim yani.
Hı?
Elimden gelen bir şeyse neden olmasın.
Hadi hadi gidin. Kendim söyledim, kendim dinledim sabah sabah. Oğlum göz kulak ol sen de kardeşine, tamam mı?
Heh.
Tamam baba, merak etme sen.
<laughs> Ay, ay, ay Hüsnü.
Hadi. Oo Zeliş'im, sana da iyi dersler kızım.
Güle güle kuzum, güle güle.
Görüşürüz. Sağ ol babacığım.
Allah zihin açıklığı versin hepinize.
Sağ ol anne.
Ha, telefonum, telefonum.
Heh, dur, dur Hüsnü, burada, burada bak üstüne oturmuş çocuk.
Telefonum çalıyor.
<laughs> Buldum, şuraya koymuştum, dur.
Ee nasıl buldun okulu, beğendin mi?
Nesini beğeneceğim oğlum, okul işte.
Öncekinden iyi işte oğlum. Huysuzluk etme.
Tesis güzel vallahi abicim. Kızlar da güzel.
Gelir gelmez başlama lan yine.
Ya tamam ya. Kim bu kız Tunç?
Bu mu? Bihter.
Vay be.
Topla lan kendini, topla.
Afiyet olsun.
Oğlum bak, olay yok dedi babam, kaşınma tamam mı?
Ben ne kaşınacağım abicim? Kız görmedin mi? İsmi olay zaten. Bihter.
Tanışırsınız, acele etme. Sizin sınıfta zaten.
Hadi ya. Süpermiş. Acayip ısındım ben bu okula ha.
Yok abicim, kanatlandı uçtu sanki araba. Polisten de ses yok. Abim doğrayacak beni. Üç gün olmuştu alalı. Kaskosu da yok daha. Of ya of. İyi tamam. Ararım ben seni haber alırsam. Eyvallah.
Hayırdır abi, polislik bir olay mı var?
Var kardeşim var.
Yapma ya. Yardımcı olalım.
Ne yardımı be? Sen mi yardım edeceksin bana?
Sana ne lan? Ne karışıyorsun?
Uğraşamayacağım sizle valla. Ben sınıfa çıkıyorum.
Çık hadi çık. Sen de gitsene abicim. İki laf ediyoruz, rahat bırak ya.
Ne halin varsa gör lan.
Abi, arabaya mı götürdüler? Telefonla konuşurken duydum da.
Sorma vallahi, götürdüler.
Kolay, hallederiz. Buluruz yani.
Yapma ya. Nasıl buluruz?
Bir espresso ver oradan kardeşine, kuru kuru anlattırma abicim.
Verelim bakalım. Tekin, seni arıyorum oğlum kaç saattir.
Ne oldu abicim?
Asıl sen söyle ne oldu? Bulabildin mi babanlar arabayı?
Konuştum abicim, arıyorlar. Her yere bakıyorlar. Kamera falan ne varsa işte.
Çıkar değil mi Tekin? Kesin bulurlar değil mi?
Deli misin abicim? En geç yarın akşam kapında diyorum araba. Tekin kardeşini buldun artık. Polis adamım var, rahat ol.
Hadi inşallah ya. Ne yaman çıktın be Tekin. Sağ ol. Ne içersin? Gel bir şey ısmarlayayım sana.
Yok gelmeyeyim şimdi. Sonra rica ederim zahmet olmayacaksa.
Ne zahmeti kardeşim ya. Konuşma böyle.
Hadi ben derse gireyim.
Görüşürüz. İyi dersler.
Arkadaşım. Ben oturacağım da oraya, kalkar mısın?
Neden kalkıyorum ya?
Hadi kalk arkadaşım. Görünmüyorum ben arkadan. Başım ağrıdı. Sen zahmet kalkıver hadi.
Gözlük tak ya, bana ne?
Takacağım ben sana şimdi bir gözlük. Kaç numara olsun? Hadi. Uza. Ee biter. Nasıl gidiyor hayat?
Sayılarla devam çocuklar. Sadece kendine ve bire kalansız bölünebilen doğal sayılara ne demiştik?
Asal sayılar.
Güzel. O zaman tam tanımı bir daha verelim. Kendisinden ve bir sayısından başka böleni olmayan, birden büyük, pozitif tam sayılara asal sayılar denir. Şimdi bazılarını tahtaya yazıyorum. Dikkatli bakın.
Son derslerde hiç geçmiyor değil mi?
Ya.
Sıkıldın mı sen de?
Evet ama bitecek birazdan. Dinlesene sen de dersi.
Dikkatimi veremiyorum ki. Kafam çok karışık.
Neden?
Bilmem. Sence neden?
Bilmem.
Gir.
Hocam pardon.
Ne oldu Hurşit?
Bir arkadaşın siparişi vardı da.
Ne?
Böyle alalım canım. Önce hanımefendiye.
Buyurun.
Çok mersi. Nereden çıktı bu?
Kahve saatim geldi de Bihter'cim. Beraber içeriz dedim.
Tekin beni de yakacaksın, kendini de bak.
Olmaz bir şey abicim. Hadi çık hadi çık. Buyurun devam edin siz hocam. Rahatsız olmayın.
Sizi biraz rahatsız edelim Tekin Bey.
Nasıl yani?
Buyurun. Müdür yardımcısına kadar gidiyoruz.
Sen bekle canım, ben hemen dönerim.
Ayla hocam. Yeni öğrencimizle ilgili görüşecektim de bir disiplin sorunu var bu küçük beyefendinin.
Ya Ali teyze, yani hocam.
Şşş, tamam tamam. Konuşuruz hoca hanım. Siz buyurun dersinize, ben ilgileneceğim öğrenciyle. Çıkışta uğrarsınız yanımıza.
Tabii, sağ olun hocam.
Ee, vallahi son derse kadar iyi geldin Tekin. Ama ben seni daha erken bekliyordum. Gir bakalım içeri, ne yaptın anlat.
Sağ olun, sağ olun Ayla abla, sağ olun. Ama yine de size ilk günden böyle mahcup olduk.
Aa, ne mahcubiyeti Hüsnü. Beklenen durumlar bunlar. Çocuk sonuçta değil mi?
Yok yok, çocuk deyip geçmemek lazım Ayla abla. Gerçi ben şimdi konuşacağım kendisiyle ama sizin de aklınızda olsun. <clears throat> Öyle pek bildiğiniz çocuklardan değildir bu Tekin.
Neyse hadi uzatmayalım. Derslerine baksın artık. Bıraksın öyle kızlara hava atmayı falan. Daha çok zamanı var öyle şeyler için.
Var tabii var, haklısınız. Neyse size iyi akşamlar, Rıza Baba'ya da çok selamlar.
Tamam, onun da selamı var. Görüşmek üzere.
İlk gün ilk vukuat ha.
Öyle oldu vallahi.
Ama Tekin yani sonuçta.
Tabii canım. Hazırlıklıyız böyle şeylere.
Çok yoracaksa seni, yani tadını tuzunu kaçıracaksa bilelim. Ona göre bir yol düşünelim ha.
Yok canım. O kadar da değil amirim. Yani bir çocukla baş edemeyecek miyiz? Aa, kaç yıllık öğretmeniz değil mi ama? Kimler gelmiş, kimler geçmiş sıramızda.
Oo, hoca hanım fena hava bastı baba. Ezdi resmen.
Fark ettim. Pardon hoca hanım. Hani biz bir faydamız olursa diye haddimiz olmadan soralım dedik yani. Pardon.
Rica ederim yani.
Yaklaş yorma beni. Yaklaş, yaklaş yorma beni. Yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Uzatsana kulağını oğlum. Ameliyatlı babanız.
Eh, yaklaş.
Biraz yardımcı olun aa.
Anne uzattım ya, tamam.
Hmm. Biz seni okula mı gönderiyoruz, kafeye mi gönderiyoruz? Sınıfa içecek sipariş vermek ne demek lan?
Bu kadar yüzsüzünü hakikaten tarih yazmadı.
He?
Ha anne?
Abarttın be oğlum ilk günden.
Abartır, abartır. Fırsatını bulmasın hemen suyunu çıkartır.
Baba, baba açıklayayım bir dakika.
Hemen. Açıklama oğlum, açıklama.
Bir dinleyelim Hüsnü. Yazık günah, bir konuşsun.
Ha.
Bak baba, bir kız var ama acayip güzel. Öyle böyle değil.
Kendim için değil, onu şekil olsun diye yaptım.
Hmm. Lan senin şeklini değiştiririm lan eşek sıpası. Okulda Ayla teyzene de Rıza babaya da ilk günden rezil ettin beni lan. He? Aa!
Oğlum, oğlum.
Aa!
Ne oldu Hüsnü?
Hmm.
Ağrın mı var? Ne oldu?
Hmm, Yok yok bir şey Suat. Kramp falan herhalde, bir şey yok. Panik yapma.
Yat hemen Hüsnü.
Ah.
Yorulmaman lazım senin hayatım, hadi.
Ah.
Baba açıklayacaktım.
Emmesi sana sonra devam edeceğim eşek sıpası. Metin, sen de sahip çık kardeşine oğlum. Azıtmasın artık, yeter ya yeter.
Tamam baba, merak etme sen, al ye.
Aman bozacının kankası şıracı.
Bayağı acıdı ya kulağım. Ameliyat falan hiç dokunmamış adama. Aynı tat aynı lezzet yani.
Toparladı toparladı. Aslan babam benim. Ben de vereyim mandalina. Al babacığım al.
Hı hı. Tamam. Tamam, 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 tamam abartmayın.